Evet sevgili arkadaşlar, Nasrettin Hoca'ya sormuşlar, hocam dünyanın ortası neresi diye. Ayağımı bastığım yerdir demiş. Biz Nasrettin Hoca'nın ayağının bastığı yerin dünyanın ortası olup olmadığını bilmiyoruz ama bugün sizlerle ortak paydada Salih Özcan'ın ayak izinde İstanbul'un orta yerini işleyeceğiz. İyi seyirler diliyoruz. Türkiye'nin en ünlü camileri arasında Şehzadebaşı Camii yer almaktadır. Şehzadebaşı Camii gerek tarihi gerek mimari yapısı ile ön plana çıkan ve hem yerli hem de yabancı turistlerin en çok ziyaret ettiği camiler arasında yer almaktadır.
Şehzadebaşı Camii İstanbul'da Şehzadebaşı semtinde Belediye Sarayı'nın çaprazında olup Fatih ve Beyazıt külliyelerinin arasında şehre hakim bir düzlükte bulunur. Hikayesi mutlu başlayan ama daha sonra hüzünlü biten bir camidir Şehzadebaşı Camii. Şehzade Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman'ın beş oğlu arasında en çok sevdiği ve veliaht olarak düşündüğü söylenen oğludur. Manisa sancağında vali iken bin beş yüz kırk üç yılında erken bir yaşta vefat eden Şehzade Mehmet'in haberini Kanuni, Estergon seferi dönüşünde alır. Mimar Sinan, Sayı Mustafa Çelebi'ye yazdırdığı Tezkiratül Bünyan adlı eserde Kanuni Sultan Süleyman'ın Şehzade Mehmet'in temiz ruhları için İstanbul'un eski Odalar semti yakınında büyük bir cami yapılmasını ve yapımına türbeden başlanmasını emrettiği nakleder. Yapımına bin beş yüz kırk üç yılında başlanan Şehzadebaşı Camii, beş yıllık bir inşa süreci sonunda bin beş yüz kırk sekiz yılında tamamlanarak ibadete açılmıştır. Koca Sinan daha sonraları yaptığı değerlendirmede Şehzade Çıraklık, Süleymaniye Kalfalık, Edirne Selimiye'de ustalık eserim diyerek Şehzadebaşı Camii'nde gösterdiği ustalığı mütevazilikle anmıştır.
Bir camide kullandığı planı başka bir camide kullanmayan Mimar Sinan, Şehzade Camii'nde sonraki eserleri olan Süleymaniye ve Selimiye Camii'nde daha ileri mimari özellikler kullanmış. Ancak kendisinden sonra gelen Osmanlı mimarları onun yapılarında kullandığı planları daha ileriye taşıyamamış. Bunun yerine Şehzade Camii'nin planını Sultanahmet Camii, Yeni Cami ve Fatih Camii'nin ikinci inşasında tekrar edilmiştir. Şehzadebaşı Camii'nin önemli özelliklerinden birisi de çift eksenli, simetrik olarak yapılan ilk cami olması. Ana kütlesi ile şadırvanın bulunduğu iç avlu iki eşpare planlı olduğu bu yapı ile merkezi planlı klasik cami modeline geçilmiştir. Ortasında şadırvan bulunan iç avlunun etrafı on iki sütun üzerine oturtulan on altı kubbe ile örtülü revakla çevrili, iç avlunun taç kapısı Anadolu Selçuklu taç kapıları geleneğine sahip, caminin iki minaresinde güzel taş işlemelerine Mimar Sinan'ın yaptığı diğer eserlerde rastlanmaz. Caminin içine girdiğinizde görkemli fakat sadeliği ön planda olan mekan sizi karşılar. Ana kubbe ziyaretçilerin ilk dikkatini çeken unsurlardandır. Yaklaşık on dokuz metre çapında olan Şehzadebaşı Camii kubbesinin yerden yüksekliği otuz yedi metredir. Dört büyük fil ayağı üzerine oturtulan kubbe, dört yarım kubbe ile de desteklenmiştir. Yan mahfillerin bulunmaması, tali unsurların küçültülmesi ve süslemelerin makul ölçüde kullanılması, mekan bütünlüğünün kuvvetli bir şekilde hissedilmesini sağlamaktadır.
Caminin minber ve mihrabı saf mermerden yapılmış ve minber geometrik desenler ile süslenmiştir. Ana girişin sağında büyük fil ayağına bitişik şekilde müezzin mahvili, sol üst tarafta ise padişahların namaz kılmaları için ayrılmış hünkâr mahvili bulunmaktadır. Gelelim İstanbul'un orta yerine. O yıllarda İstanbul sadece sur içinden oluştuğundan şehirlerin ölçülebilir fiziki bir gövdesi mevcuttu. Mimarbaşı Sinan tarafından bir takım detaylı hesaplamalardan sonra sur içinin geometrik ağırlık noktası milimi milimine tespit edilir. Bu yöntem karmaşık alanlı levhaların G noktasının bulunması prensibinden yola çıkılarak hesaplanmıştır. Sıra İstanbul'un orta yerini işaret edecek olan yekpare, parlak yeşil granit silindirik bir sütunun dikilmesine gelmiştir. Bu taş aynı zamanda kıble yönünü de işaret eder. Sütunun olduğu nokta inşa edilecek caminin avlusunun güney kısmına tam oturacak şekilde ayarlanır. Bu nokta bugün Şehzadebaşı ile Dede Efendi caddelerinin kesiştiği noktadaki Şehzadebaşı Camisi'nin dış duvarının köşesine denk düşer. Güney ve doğu duvarlarının birleştiği bu noktada altı ve üstü demir millere oturtulmuş parlak yeşil granit silindirik bir sütun bulunmaktadır. Sütun yol seviyesinin yükselmesi nedeniyle hayli derine göçmüş ve dönme işlemini kaybetmiştir. Bugün hala sessiz sedasız durmakta yerinde. Birçok insan haberi olmadan önünden geçerken tarihi görevine devam etmekte yeşil granit sütun. Eğer ki yolunuz düşerse bu sütunu gördüğünüzde bilesiniz ki İstanbul'un orta yerindesiniz. Evet sevgili Ortak Payda izleyicileri, Salih Özcan'la Ayak İzinde bugün sizlerle İstanbul'un orta yerini işledik. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarda gezmemizi istediğiniz yerler olursa onlarla ilgili de yorumlar bırakırsanız sevinirim. Yukarıda bulunan linkten kanalıma da abone olursanız sevinirim. Biz bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.